Merhaba hanımlar. Bugün size yurt dışı kargomu paketlemeden önce size örnek olması açısından sunumumu yapayım istedim. Bu şekilde Fransa'da yedi elti ve yedi tane nevresim takımı hediye olarak gönderiyor gelinimiz. Bu şekilde göstereyim. Harika yüzde yüz pamuk olan nevresim takımımız. Yine yüzde yüz pamuk harika işçiliği olan iki tane yastığımız ve bu da dantelsiz olarak kullanması o kadar rahat güzel ki çarşafımız. Şu şekilde size diğer parçalarını, renklerini göstereyim. Gri sevenler için harika gri. Yine öbür eltisi pembe severmiş, ona pudra tonlarını tercih etti. Bir diğer elti kahve tonlarını severmiş, cappuccino kahve karışık, ona bunu tercih etti. Böyle yine gül kurusu, mavili, grili ve şöyle şu altta olan pudra renkliyi tercih ettiler. Şimdi bunlar bohçaya konulacak eltiler için hazırlanan, eltiler kendilerine hediye olarak pike takımlar, aman.